Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, videoya şöyle bir sürprizle başlamak istedim. Arkadaşlar bu takımımızı eski abonelerim varsa izleyen bilirler. Bunları biz e, başka bir arkadaşımıza sahiplendirmiştik. Döndü dolaştı yine e, bize geldi arkadaşlar. Buradaki e, sarılı yeşilli tarçın yeşilli dişimiz vardı biliyorsunuz. Onlarla arkadaşlar bunları değiştirdik. Bakalım eski kuşlarımıza tekrardan kavuşmuş olduk. Bunlar tabii önceden yavru alınmış kuşlardı biliyorsunuz. Defalarca kez kuluçka geçirmiş kuşlardı. Bunları tekrar, tekrardan arkadaşlar getirdik. Hayırlı olsun kümesimize, değiştirmiş olduk. Bakalım yani yeniden bunlarla biraz daha deneyelim bakalım. Belki bu sefer balkonda alamadığımız yavruları evimizde alırız inşallah diye ümit ediyorum. Bunlar, bu kuşlar da arkadaşlar gerçekten güzel yavru veren kuşlardı eski sahibinde. Ee, önceki videolarımı izlerseniz bu kuşları zaten tanırsınız. Ve e, özelliklerini orada defalarca kez anlatmıştım. E, benden önceki sahiplerine defalarca kez yavru yumurta vermiş takımdı. Biz balkonda yavru alamamıştık arkadaşlar. İnşallah evde alırız. Ee, şimdi bir yuvalık açılışı yapalım. Yavrularımızın son durumunu bir görelim arkadaşlar bu bilgiden sonra. Ee, inşallah bakalım durumlar ne olmuş, ne bitmiş. Bir de sizlerle beraber görelim inşallah. Şöyle bir dişimiz bir çıksın. Evet, dişiyi de kaçırmak istemiyorum. Tek elle olabildiğince arkadaşlar. Şöyle yuvalığı alalım. Yere de ben şöyle bir örtü sermiştim. Şunu bir yere bir koyayım. Altına çıkmaz da arkadaşlar inşallah. Şöyle kapatalım yuvalığını da. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim. Yavrularımızın son durumu bu şekilde. Ee, bakalım. Folluk değişimi yapmayacağım. Dışkıları bunlara altlık olsun arkadaşlar. Yoksa ayakları gerçekten çok ciddi manada kirleniyor. Zaten e, dişi de arkadaşlar bu, bunun fazlasını zaten kafesin tabanında döküyor zaten. Öyle de bir alışkanlığı var. Şöyle maşallah diyerek arkadaşlar başlayalım. En büyük biliyorsunuz dokuz, ayın dokuz ile onunda çıkan yavrularımızdı. Bunlar arkadaşlar yeme düşmelik oldular artık yavaş yavaş. yirmi yedi günlükler arkadaşlar. Birisi yirmi yedi günlük. Şöyle bırakalım. Biri yirmi yedi günlük, biri yirmi altı günlük arkadaşlar bu yavruların. Gördüğünüz gibi. Ayıracağımız dişiler arkadaşlar bunlardan bir tanesi olacak. Bilginiz olsun. Denizde eş yapacağız arkadaşlar bunu. Biliyorsunuz bir önceki kuş, bir önceki kuluçkadan e, abileri Deniz. Denizde arkadaşlar şu kuşa benziyor. Ne kadar seçebiliyorsunuz bilmiyorum. Şöyle yan yana getireyim. Bakın. Deniz karşıdaki mavi. Bu da bir sonraki kuluçkadaki arkadaşlar kardeşi. Farklı kuluçkada. Bunu da şöyle bırakalım. Bunlar da en ufaklarımız arkadaşlar. Kursakları maşallah gördüğünüz gibi dolu dolu. Şöyle.
Genel itibariyle dişi ağırlıklı bir kuluçka oldu arkadaşlar bu sefer. Geçenkinin tamamı erkekti biliyorsunuz. Bu seferki ağırlıklı dişi. Şöyle bırakalım. Bu işin keyfi de bu arkadaşlar. Yani şöyle yavruları bu şekilde seversiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde kaloriferin altına girdiler. Hemen şuradan bir poz yakalamaya çalışalım. Evet. Yavrularımızdan şöyle bir poz yakalamaya çalışalım. Yavrular arkadaşlar yavru psikolojisiyle nerede kuytu köşe bir yer var, kendilerini güvenli hissedecekleri oraya doğru sığınırlar. Giderler. Bakın şöyle gördüğünüz gibi net bir şekilde de o şekilde oralara sığınmaya çalışıyorlar. Şöyle alalım biz. Biraz yavru seveceğiz bu videoda. Arkadaşlar. Gelin bakalım siz. Bir avuç dolusu mutluluk arkadaşlar. Bunun tarifi işte. Allah size yani yaşamak isteyenler de bunları yaşatsın. Bu şekilde yavruları almayı nasip etsin. İnşallah. Dediğimiz gibi şu e, spangle arkadaşlar. Gri spangle'lardan bir tanesini şöyle ayıralım. Bunlardan bir tanesini arkadaşlar denize eş yapacağız. Şöyle göstereyim. Bunlardan bir tanesini denize eş yapacağız. Artık onu da beraber seçeriz. Yeme düşünce. Ee, o şekilde yaparız arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir dişi seçeriz. Şurada bayağı hareketli yani. Şunu mu seçsek acaba? Bayağı hareketli arkadaşlar şu. Gelin bakalım siz. Tekrardan kolla. Arkadaşlar yirmi altı günlük, yirmi yedi günlük yavrular. dokuz, biliyorsunuz dokuz, on, on bir, on üç ve ayın on beşinde çıkmışlardı. Bu iki kardeş biraz daha hızlı geliştiler. Daha iyi beslendiler. Şu onlara nazaran biraz daha ufak bir yavru gün olarak yani. Boyut olarak da hepsi birbirinin aynısı arkadaşlar. Zaten iri yavru biliyorsunuz. Babaları İngiliz olduğu için hepsi iri yavru olacak. İçinden bir tane erkek çıkarsa sahiplendirdik zaten. Bir abimize ücretli sahiplendirdik. Ona da bir tanesi ayırtıldı. Erkeklerden bir tanesi. İnşallah erkeğe dönerse. Net bir şey konuşmak istemiyorum ama sanırım bir tane erkek var inşallah. Yani bir değişiklik olmazsa. Abi çıkan kuluçkada e, önceki denizi gördü. Dedi ki bundan sonraki kuluçkada bir tane e, erkeği ayırttı gördüğü için. Gayet de güzel, bakımlı. Arkadaşlar gerçekten sağlıklı yavrularımız var. Bu kuluçkada da.
İnşallah buradaki verimi şuradaki sarı takımda da arkadaşlar bu sefer almayı ümit ediyorum. Atar atmaz kafese dişi kuyruk kaldırdı. Fakat erkek üstüne çıkmadı. Buraya bir iyice bir alışsınlar. Güzel sıcak ortamlarında şu an bakayım on dokuz nokta yedi derece arkadaşlar. Evimizin sıcaklığı da gayet iyi. Çiftleşmek için, eş tutmak için çok ideal bir sıcaklık. Arkadaşlar şu Pamuk Prenses'in yüzünü göstermek istiyorum. Cefakar bakıcı anne bu şekilde maşallah. Bakın gördüğünüz gibi. Her tarafı e, mama, yem arkadaşlar, e, kustuğu için bayağı kirlenmiş. Bu şekilde. Evet. Bunlar ufak yavrularımız. En ufaklar arkadaşlar. Ee, bu ne kadar? Bakayım şöyle. Şu galiba en ufağı. Ayın on beşinde çıktı. on altı gün, yirmi bir günlük arkadaşlar bu yavru. Tam yirmi bir günlük yavru. Bugünlerde işte bir iki gün sonra netleşir. Yani doğar doğmaz ben cinsiyet biliyorum diyen arkadaşlar da var. Saygı duyuyorum. Net cinsiyet kafa yapısından yüzde yüz anlaşılmaz. İri kafalı dişiler de olabilir. Yani yirmi beş yirmi altı günlük olunca kuşlarımızın cinsiyetleri yüzde yüz netleşir arkadaşlar. O zaman daha iyi anlarsınız. Tabii YouTube'da yedi günlükken hatta doğar doğmaz ben cinsiyet biliyorum diyen arkadaşlarımız var. Saygı duyuyorum. Demek ki kendilerini geliştirmişler, yetiştirmişler. Hepsi herkesin bilgisine, tecrübesine saygı duymak gerekir. Ben anlayamıyorum. Ben e, yavrular böyle biraz daha büyüyünce arkadaşlar net şudur budur diyorum. Çünkü ceri arkadaşlar üç dört aylıkken bile dönebilir. Dişi zannedersiniz erkek olur, erkek zannedersiniz dişi olur. yüzde bir de olsa yüzde iki de olsa olur arkadaşlar. Yani olmaz diye bir şey yok. Dediğimiz gibi şu spangle'lardan şunu tekrardan ayıralım. Görmek isteyen arkadaşlara. Gel bakayım nereye gidiyorsun. Şu spangle'lardan arkadaşlar bir tanesini kendimize ayıracağız. Onu da denizde eş yapacağız. Ayırmak istediğim yavrular yine spangle olacağı için dişiler hepsi aynı renk olsun istemiyorum. Yani iki tane dişi ayıracaktım arkadaşlar. Bir tane ayırmaya karar verdim. Yüksek ihtimal peyniri de annesiyle eş yapacağım. Bir öyle deneyeceğim bakalım eş tutarlarsa. Tutmazlarsa e, eğer ki pe-, e, peyniri arkadaşlar güzel kendisi gibi bir tane albino veya güzel renkte parçalı çekinik e, beyaz bir kuş almayı düşünüyorum. Ve bunları ben denizle eş yapacağım. Kendi kardeşleriyle olsun diye. Kan bozulmasın diye arkadaşlar. Bir sonraki kuluçkadan kardeşlerinden bir tanesi de bunlardan bir tanesi de. Bunlar da çok hareketli maşallah, durmuyorlar. Bunlardan bir tanesi de eş yapacağım arkadaşlar. Gelin bakalım. Gel sen de.
Buradaki keyif budur arkadaşlar. Yavru sevmek gibi güzel bir keyif yoktur. Biraz daha büyüdükçe arkadaşlar daha güzel severiz inşallah yavrularımızı. Ortamımız bu şekilde. Şöyle gören arkadaşlar da görsünler. Kafesimiz bir havuzun içerisinde. Bütün gördüğünüz gibi tüyler, yemler hepsi oraya dökülüyor. Hatta ben yemi buraya üflüyorum arkadaşlar. Yemlikleri buraya boşaltıyorum fazlalıklarını içine. Ondan sonra elektrikli süpürgeyle dibini iki üç güne bir alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi taban malzemesi koymuştuk, ızgara koymuştuk. Güzel, bayağı sağlıklı bir ortam oluşturduk çok şükür kuşlarımıza. Pamuk Prensesimiz de orada. Son durum videosu arkadaşlar. Hem de bir yuvalık açılış videosu çekmek istedim. Kuşlarımızın son durumları bunlar. İnşallah sizler de sağlıklı, bereketli üretimler yaparsınız. Yavru, yavru yumurta alırsınız. Bir sonraki e, videoda görüşmek dileğiyle. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.